Merhaba sevgili öğrencilerim. Şimdi sizlerle 17. değerlendirmenin cevaplarını yapacağız hep birlikte. Hazırsanız başlayalım. Şimdi günün deyimi kanter içinde kalmak. Bu ne demek? Çok terlediğimizde, yorgun ve perişan bir durumda olduğumuzda biz bu deyimi kullanırız. Kanter içinde kaldım deriz. Mesela hava çok sıcaktır ve biz o gün evde temizlik yapıyoruzdur. Ya da dışarıda çok oyun oynamışızdır. Sonra arkadaşlarınıza ne diyebilirsiniz? Kanter içinde kaldım diyebilirsiniz. Günün atasözü ise demir tavında dövülür. Peki bunun anlamı ne? Her iş zamanında ve uygun durumda yapılır. Yani bir şeyi zamanında yapmamız gerektiğinde biz demir tavında dövülür diye söyleriz. Şimdi birinci sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdaki sözcükleri sözlük sırasına göre sıralayalım. Ne yapacaktık? Önce birinci harflere bakıyoruz. Baktım sinir, simit, sincap. Birinci harflere bakalım. S, S, S. O zaman ikinci harflere geçiyoruz. I, I, I. Yine aynı. O zaman ne yapacağım? Üçüncü harflere. N, M, N. Şimdi burada bir tane farklı var. M, N'den önce geldiği için simit demek ki başa gelecek. Birinci sırada simit olacak. İkincisine bakalım. N, N. O zaman olmuyor. Ne yapacağız? I var, C var. Hangi harf daha önce gelir? Tabii ki C. O zaman ikinci sıraya sincap gelecek ve en sonda sinir olacak. Devam edelim. Çiçek, ceviz, barbunya. Aa, bu çok kolay. Hemen baş harflerine baktığımda B önce gelecek, sonra C, sonra Ç. Barbunya, ceviz, çiçek diye sıralayalım. Ardından yazıcı, yazı, yazılı. Şimdi bakın bunu çoğunuz karıştırıyorsunuz. Ne diyorum? En az harfi olan daha önce gelecek çocuklar. Unutmayın eğer hepsi aynıysa. Baktım Y, Y, Y aynı. A, A aynı. Z, Z. Evet, yazıya kadar hepsi aynı. O zaman birinci sırada ne olmalı? Yazı. İkinci sırada ne olmalı? Beşinci harflerine bakacağım. C ve L var. Tabii ki yazıcı olacak. En sonda yazılı olacak. Anlaşıldı mı? Şimdi bu dört harfli. Bunlar daha altı harfli. Önce yazı geliyor. Unutmuyoruz. Devam edelim. İkinci sorumuz 5N 1K sorusu. Nilay'a teyzesi dün akşam mağazadan satranç oyunu aldı. Şimdi bakın ben burada aldığı attığımda ne oluyor? Nilay'a teyzesi dün akşam mağazadan satranç oyunu ne oldu? Anlaşılmıyor. Yani bizim cümlemizin kalbi neresi? Aldı. Biz tüm soruları nereye soracağız? Aldıya soracağız. Soralım bakalım. Kime aldı? Nilay'a aldı değil mi çocuklar? Ne zaman aldı? Dün akşam aldı. Ne aldı? Satranç oyunu aldı. Anlaşıldı mı? Süper. Haydi devam ediyoruz. Evet, üçüncü sorumuza devam edelim. Aşağıdaki kelimelerin eş anlamlısını yazalım. Barış, sulh, tecrübe, deneyim, konuk, misafir, duygu da his demekti. Dördüncü sorumuz aşağıdaki sözcüklerin zıt anlamlısını yazalım. Gelir, gider, düşman, dost, tok, aç, yaşlı, genç. Bunları bol bol tekrar ediyoruz. Anlaşıldı mı kuzucuklarım? Bu hafta bunları tekrarlıyoruz ki iyice öğrenelim. Unutmayalım. Tekrar yapmadan olmaz. Unuturuz. Beşinci sorumuzdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım veya noktalama yanlışı yapılmıştır diyor. Yani biz bir yanlış bulacağız kuzucuklarım. Şimdi baktığımda Sevginin kitabı okulda kalmış. Bakın Sevginin ne? Özel isme gelen ekler kesme işaretiyle ayrılırdı. Ama burada ayırmamış. O yüzden cevabımız aslında direkt bu. Ama biz ne yapıyoruz? Diğer seçeneklerimizi de okuyoruz. Cengizler sinemaya gitmiş. Bakın. Ler, lar, çoğul eki dedik değil mi? Değil mi? Ler, lar, çoğul eki kesme işaretiyle ayrılmaz. Kesme işareti ile ayrılmaz. Unutmuyoruz. Anlaşıldı mı kuzucuklar? Süpersiniz. Şimdi C'ye geçtik. Yaşasın. Evet, ünlem işareti. Duygu bildiriyor değil mi? Bir sevinç bildiriyor. Ardından ne koymalıyız? Ünlem işareti. Kar yağıyor. Nokta. Bu da doğru. Bu da doğru. Ama yanlış olan ne? Sevginin kitabı okulda kalmış. Niye? Çünkü nini kesme işaretiyle ayırmalıydı. Devam edelim kuzucuklar. Altıncı sorumuz. Satır sonuna sığmayan kelimelerden doğru olanları işaretleyelim. Bakın doğru olanları bulacağız. Satır sonuna sığmayan sözcükleri biz ne yapıyorduk? Hecelerinden bölüyorduk. Baktığımda buraya mumluk. Evet, hecesinden bölmüş. Doğru. Oraya. Yanlış. Neden yanlış? Hemen şöyle yazalım. Yanlış. Bakın özel bir durum var demiştim sizlere. Neydi özel durumumuz? Satır sonuna sığmayan sözcüklerde tek harf satır sonunda bırakılmaz. O yüzden bu yanlış. Anlaşıldı mı? Hecesinden bölmüş. Evet diyorsunuz ki öğretmenim ama o, ra, ya hecesinden bölmüş. Evet ama satır sonuna sığmadığında tek harf bırakılmaz. Bu özel bir durumdu. O yüzden bu yanlış. Doğru değil. Ankara'nın. Bakın yine ne yapmış? Hecesinden bölmüş. Ankara'nın hecesinden bölmüş. Doğru. Ve biz ne demiştik çocuk değil mi? Kesme işaretiyle bölünmeli demiştik. Masa'nın. Bu da yanlış. Niye yanlış? Çünkü hecesinden bölmemiş. Masa'nın diye olmalıydı. Yani şöyle bölseydi. Masa'nın deseydi bu doğru olacaktı. Ama masa'nın doğru değil. Hadi devam ediyoruz. Evet, Türkçe sorularımızla devam ediyoruz. Yazımı yanlış verilen sözcüklerin doğrusunu yazalım. Pijama değil, pijama diye yazılır. Kirbit değil, kibrit diye yazılır. 8. soru. Aşağıdaki cümlelerde eş sesli sözcüklerin altını çiziniz. Bahçesindeki gülleri budamayı unutmamış. Buradaki cümlede ne var? Gül. Bir çiçek olan gül var, bir de gülmek var. Bu ay çok harcama yaptık. Ay, hem bildiğimiz ay var, ayda de diyoruz ya, hem de Ocak, Şubat, Mart, Nisan diye saydığımız yılın ayları var. 9. soru. Aşağıdaki cümleleri oluş sırasına göre sıralayınız. Şimdi tüm cümlelere baktığımızda birinci cümlenin amcamla birlikte pazara gittik. İkinci cümle pazardan domates, salatalık ve patates aldık. Üçüncüsü amcama poşetleri taşımada yardım ettim. Dördüncüsü ise amcam ona yardım ettiğim için çok mutlu oldu olmalıydı. Yani 4, 3, 1, 2 diye sıralamalıydınız. 10. soru. Aşağıdaki cümleler doğru ise D, yanlış ise Y yazınız. Doğru yanlış sorusu. Birinci sorumuza bakalım. Yaya geçidi olmayan yerlerden koşarak geçmeliyiz. Hayır. Yanlış. Yaya geçidi olmayan yerlerden koşarak geçersek kazaya sebep olabiliriz. Yanlış o yüzden. Yemekleri bol miktarda yemek dengeli beslenmektir. Hayır. Yeteri miktarda, her besinden yeteri miktarda yemeliyiz. Biz buna dengeli beslenme diyoruz. Anlaşıldı mı? Her besinden yeteri miktarda yemek. Yemekleri çok yersek bu sefer ne olabiliriz? Obez olabiliriz. Bol miktarda yemek değil. Yanlış olacak o yüzden. Besinleri alırken son kullanma tarihine bakmalıyız. Bunu tabii ki de doğru diyoruz. Eskiden dedelerimiz bilgisayar ile oynardı. Yanlış. O dönemde bilgisayar yoktu çünkü. Alacağımız ürünlerde TSE damgası olmalıdır. Evet, doğru. Krokiler ölçüsüz kabataslak yapılan çizimlerdir. Çocuklar bakın bu soruda genelde hata yapıyorsunuz. Lütfen dikkat edelim. Olur mu? Krokileri biz ölçü kullanmadan çizeriz. Kabataslak çizeriz. O yüzden bu sorunun cevabı doğru olacaktı. Duran araçların önünden veya arkasından geçmek tehlikelidir. Bu da tabii ki doğru diyoruz. Evet, 11. sorumuz. Aşağıdaki trafik işaret ve levhalarının adlarını yazınız. Birincisi okul geçidi, ikincisi yaya geçidi, üçüncüsü mecburi yaya yolu, dördüncüsü ise bisiklet giremez olacaktı kuzucuklarım.
Kuzucuklarım, matematikle devam ediyoruz. Şimdi burada bir sayı var. Bu sayıyla ilgili 4 soru var. 4 onluk, 2 birlik, 9 yüzlük olan sayı. Şimdi bu sayıyı direkt yazdığımızda bakın önce yüzlük, sonra onluk, sonra birlik. Bu sayımız kaç? 942. Bu sayının basamak değerleri toplamı kaç? Yine sayımın kendisi oluyor değil mi basamak değeri? 942 diyorum. Sayının sayı değerleri toplamı ne oluyor? Sayının 9 ise 9, 4 ise 4, 2 ise 2 diyorduk sayı değerlerine. Yani kendi değeriydi. Basamak değerini hiç aklımıza getirmiyorduk. Hepsini topladığımızda 15 olarak buluyoruz. Şimdi en yakın onluğuna geldiğimde hemen yazalım. 942, 940 ve 950 arasında birler basamağına bakıyoruz onluğa yuvarlarken. Bu 2, 5'ten küçük olduğu için ne yapıyorduk? Kendi bulunduğu onluğa yuvarlıyorduk. Yani 940'a yuvarlayacağız. Yani bu ne demek? 942, 940'a daha yakın demek. En yakın yüzeye yuvarlarken de yine bulunduğu yüzlüklere bakalım. Hangi yüzlükler arasında? 900 ve 1000 arasında değil mi çocuklar? Bu sefer onlar basamağına bakıyordum. Yani 4. 4, 5'ten küçük olduğu için yine kendi bulunduğu yüzlüğe yuvarlayacağım. Yani 900'e yuvarlıyorum diyorum. Devam edelim. Bir tablomuz var. Tabloda önce ne yapıyorduk çocuklar? Tablomuzun adı sevilen renkler. Önce notu okuyacağız. Bakın. Anlaşıldı mı? Nota bakıyorum. <coughs> Not. Her şekil 4 kişiyi göstermektedir. Yani ben bu şekilleri artık dörder dörder sayacağım demek. Bakalım şimdi en az sevilen rengi sormuş. En fazla sevilen renk. Bunun için hepsini bir bulalım diyorum. 4, 8, 12, 16, 20. Yeşil 20. 4, 8. Pembeyi 8 kişi seviyor. Kırmızıyı ise 12 kişinin sevdiğini görüyoruz. En az sevilen renk pembe. En fazla sevilen renk yeşil. Şimdi herkes bir rengi sevdiğine göre, yani herkes bir oy vermiş. Bu sınıfın mevcudu kaçtır? O zaman da ne yapıyoruz? Tüm oyları topluyoruz. Tüm herkesin sevdiği renkleri topladığımızda ise cevabın 40 olduğunu görüyoruz. Geçtik 3. soruya. 24 portakal vardı. Portakalların dörtte birini yedim. Geriye kaç portakal kaldı? Şimdi şöyle düşünelim. 24 bizim bütünümüz. Bunu ne yapmışız? Paydasına bakalım. 4 eşit parçaya bölmüşüz. Yani 24'ü 4 eş parçaya böleceğiz değil mi çocuklar? Şimdi 24'ü 4'e böldüğümüzde neyi buluyoruz? 6. Yani her bir parçamız bizim 6 tane değil mi? 6, 6, 6, 6. Bize ne diyor? Bakın 4'te birini yemiş. Yani sadece ne kadarını yemiş? 6 tanesini yemiş. Yani bize kalanı soruyor. Kalanı soruyor. O yüzden ne yapacağız? Çoğunuz 6 yazıp bırakmışsınız. Ne diyorum çocuklar? Önce soruyu anlayın. Geriye kaç portakal kaldı? 24'ten 6'yı çıkarmalıydınız. O da ne olacak? 18 olacak diyoruz. Dördüncü sorumuz, aşağıdaki şekilleri kesir sayısı olarak yazınız. Ne yapacağız çocuklar? Paydayı yazacağız önce. Paydayı ne yapıyorduk? Tüm parçaları yazacağız. Ardından pay kısmına da kaç tanesi boyanmışsa, kaç tanesi alınmışsa onu yazacağız. Bu 8 eş parçaya bölünmüş, 5'i alınmış. 8'de 5. 8 eş parçaya bölünmüş, 2'si boyanmış. 8'de 2. 5 eş parçaya bölünmüş, 4 tanesi boyanmış. 5'te 4. 12 eş parçaya bölünmüş, 9 tanesi boyanmış. 12'de 9. 9 eş parçaya bölünmüş, 3 tanesi boyanmış. 9'da 3. 13 eş parçaya bölünmüş, 8 tanesi boyanmış. 13'te 8 demeliydiniz. Beşinci sorumuz, sayı doğrusu üzerinde gösterilen kesirleri bulalım. Şimdi burada bir tavşanımız olsun. Tamam mı çocuklar? Buradan biz bu tavşanın zıpladığı yerleri böyle işaretleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu tavşanımız bizim kaç kere zıplamış? 8 kere. Zaten burası 8 eş parçaya bölünmüş değil mi? O yüzden paydamız ne olmalı? 8. Şimdi baktığımda ben Birinci zıplayışı olduğu için ne diyeceğim? 1 bölü 8 diyeceğim. 2 bölü 8, 3 bölü 8, 4 bölü 8, 5 bölü 8, 6 bölü 8 de B'nin olduğunu görüyorum. Diğer türlü nasıl yapabilirsiniz? Sıfırın olduğu noktayı saymıyoruz. A'dan başlayarak sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Paydamıza 8'i yazdık. Birincisi olduğu için 1 bölü 8. Demek ki payda 8 olacak diyoruz. Sonra yazmaya başlıyoruz. 1 bölü 8, 2 bölü 8, 3 bölü 8, 4 bölü 8, 5 bölü 8, 6 bölü 8, 7 bölü 8, 8 bölü 8 de zaten 1 oluyor kuzucuklarım. A 1 bölü 8 çıkıyor. B de zaten 6 bölü 8 çıkıyor. İki farklı yolla da yapabilirsiniz. İşlemlerin cevaplarını veriyorum. Çarpma işleminin cevabı 720 olmalıydı. Çıkarmanınki 415. Şimdi bakın bu bölmeyi anlatacağım. Bunu çünkü bir yazıp bırakanlar var. Bakın çocuklar 8'in içinde 8 bir kere var diyoruz. 1 kere 8 8. Sonra çıkarıyoruz. 8'den 8 çıktı 0. Bakın 1'i hop aşağı indirdik. Çıkarma işlemi yaparak bulmadık değil mi? Sonra 1'in içinde 8 olmadığı için ne yapıyoruz çocuklar? Bölüme bir dana gözü koyuyoruz. Yani 0 koyuyoruz. Bakın bunu yapın. Dikkat edin. Lütfen. Sağlamasını yapalım. 10 ile 8'i çarpıp kalanla toplayacağım değil mi? 10 ile 8'i çarparsam 80, 1 ile topladım 81. Ama bazıları burayı 1 olarak bırakıyor. Ne oluyor? 1 kere 8 8, 1 ile topluyor 9. Olur mu? Olmaz. İşlemi yaptıktan sonra bir de sağlamanızı yapın lütfen. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Burada ne yapacağız? Yine bölüneni bulmayı soruyor. Bölen ve bölümü çarpıp kalanla toplayacaktık. 4, 8 ile 4'ü çarpacağız. 32, 32 ile de 7'yi topladığımızda 39 bulmanız gerekiyordu. Fen bilimlerine geçtik kuzucuklar. Birinci sorumuz aşağıdaki soruları yanıtlayınız demiş. Hangi maddeleri koklamak sağlığımıza zarar verir? Tuz ruhu, çamaşır suyu ve benzeri maddeleri koklamak sağlığımıza zarar verir. Siz farklı şeylerde yazmışsınızdır. Onlar da olur. Sağlığımıza zarar verici maddeleri koklamamalıyız. Bunu biliyoruz zaten. Gaz maddeleri 3 örnek veriniz. Ben hava, su buharı, deodorant dedim. Siz farklı örneklerde verebilirdiniz. Şimdi ikinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Doğru olanı bulacağız, tamam mı? A. Ay doğal ışık kaynağıdır. Hayır. Ay bir ışık kaynağı değildir. Ay bir ışık kaynağı değildir. Güneşten aldığı ışığı yansıtır. Değil mi kuzucuklarım? Bu yanlış. Trafik levhaları ayna yapay ışık kaynağıdır. Hayır. Bunlar da tıpkı ay gibi bunlar bizi kandırıyorlar. Işık kaynağı gibi gösteriyorlar kendilerini. Ama bunlar ışık kaynağı değil. Bunlar ışık kaynağı gibi görünüyorlar ama bunlar ışık kaynağı değil. Sadece aydınlatılmış cisim diyoruz biz bunlara, değil mi? Öyle demiştik. Trafik levhaları, ayna, ay, alüminyum folyo gibi maddeler aldıkları ışığı yansıttıkları için ışık kaynağı değildir. Yani kendileri ışık saçmazlar. C'ye bakalım. Şimşek doğal ışık kaynağıdır. Evet doğru. Şimşek doğal ışık kaynağıdır. Üçüncü soru. Ses nasıl yayılır? Açıklayınız. Ses her yöne dalgalar halinde yayılır demiştik. Yani bir göle bir taşı attığımızda oluşan sudaki dalgalar gibi ses de o şekilde dalgalar halinde yayılıyordu kuzucuklarım. <clears throat> Evet, dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki çocuklardan hangisinin söylediği yanlıştır? A. Yanlış olanı bulacağız çocuklar. Dikkat edelim. A. Rüzgar doğal ses kaynağıdır. Evet doğru. B. Mikrofon yapay ses kaynağıdır. Hayır. Mikrofon, megafon, hoparlör, kulaklık gibi araçlar ses kaynağı değildir. Sesin şiddetini artırırlar. Yani bu ses kaynağı değil çocuklar, tamam mı? Buna dikkat edelim. Kaynağı değildir diyoruz.
Canlarım. Evet, C'ye bakalım. Gitar yapay ses kaynağıdır. Doğrudur efendim. Cevabımız B. Bursa. Beşinci soru. Aşağıdaki bilgilerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Doğru yanlış sorusu. Sırayla gidelim bakalım. Işık ve ses bir enerjidir. Evet çocuklar, ışık ve ses bir enerjidir. Doğru. Bir madde değildir demiştik. Bunlara biz enerji diyoruz demiştik. Doğru. Hoparlör yapay ses kaynağıdır. Hayır, az önce de söyledim. Bunlar ses kaynağı değildir. Yanlış. Sesin şiddetini artırır. Ses tek yönde dümdüz yayılır. Yanlış. Ses dalgalar halinde yayılır. Eğer dümdüz yayılsaydı sadece o yöndeki kişiler duyardı sesimiz. Ama şimdi bulunduğumuz ortamdaki çoğunluk herkes duyabiliyor. Çünkü ses dalgalar halinde yayılır. Yanlış. Katı, sıvı ve gaz maddeler bir yer kaplar. Evet çocuklar, hepsi bir yer kaplar. O yüzden de madde diyorduk ya zaten çocuklar. O yüzden doğru. Hepsi bulunduğu ortamda bir yer kaplar. Oyun hamuru yumuşak ve esnek bir maddedir çocuklar, dikkat edin. Evet, oyun hamuru yumuşaktır ama esnek bir madde değildir. Yani biz bunu kuvvet uyguladığımızda, kuvveti bıraktığımızda, uygulanan kuvveti bıraktığımızda eski haline geri dönmez. Oyun hamuru yumuşaktır ama esnek bir madde değildir. Ses kaynağına yaklaştıkça sesin şiddeti azalır. Hayır, sesin şiddeti artar. Davulu düşünelim. Davula yaklaştıkça ne oluyor? Sesin şiddeti artar. Pistten kalkan uçak hızlanan hareket yapar. Evet doğru. Hızlanmalı ki gökyüzüne ulaşabilsin. Gökyüzünde uçabilsin. Yavaşlayan hareket yapsaydı yerde olurdu değil mi? Bir türlü uçamazdı. Dünyada karalar sulardan daha fazla yer kaplar. Yanlış. Ne dedik? Dünyamızın 4'te 3'ü su, su, su. 4'te 1'i karadır dedik. Unutmayın. Karalar sulardan daha az yer kaplar. Yanlış. Çekmeceyi açarken itme kuvveti yaparız. Hayır, çekmeceyi açarken çekme kuvveti yaparız. Sıvı maddeler akışkandır. Doğru. Derimiz boşaltma yardımcı duyu organıdır. Doğru. Evet, en güzel bölüm. Kendine kaç yıldız veriyorsun boya? Burada iş sana düşüyor sevgili dostum. Sevgili kuzucuğum. Bir sonraki sınavımızda, değerlendirmemizde görüşmek üzere. Hoşça kal. Kendine iyi bak.